Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün anneyle yıldızlı kurabiye yapacağız. Hemen malzemeleri sayalım. İki adet yumurta. Sıvı yağ, un, süt, şekerli ve yanındalar. Şeker ve unla un, kabartma tozu, sı, sıvı yağ, şekerli tuz. Hemen başlayalım. Ve tuz. Yumurta. Güzelce karıştıralım. Altı yerimiz diyelim. Peki. Biraz un ekleyelim. Kabartma tozu ekleyelim. Hazır. Şekillendiriyoruz. Yapayım mı? He? Hamurumuzu açtık. Şekillendiriyoruz. Hamurumuz derken yıldız yapıyoruz. Yumurta hakkımı kanalıma abone olun. Bizi, bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Elimiz hazır. Sonra fırına gidiyor. Afiyet olsun. Gel yaptık. Herkese afiyet olsun. Herkese afiyet olsun. Beni takip etmeyi unutmayın.